JavaScript'te yazılan projenin güvenliği nasıl sağlanır? Client side'da run olunan JavaScript kodlarını nasıl gizleriz? Zor ama Google'da cevabını bulabilirsiniz bu sorunun. Şimdi ben anlatırsam uzun uzun bir lecture olur yani. Bunun üzerine beş altı saat konuşabilirim. Güvenlik konusu çok sevdiğim, çok araştırdığım bir konu. J-Scrambler diye bir proje var. Ya da J S Scrambler, nasıl artık okunuyorsa. Onunla mesela bunu sağlayabilirsiniz. Örnek, çok basit bir örnek. Bir videoda Python sevmeme nedenlerinden biri içinde indentation da saymıştın. Ama Pug'ı seviyorsun. Pug'da da indentation olmasa daha mı iyi olurdu sence? Hayır. Ama Pug'daki indentation mantıklı, Python'daki indentation mantıksız. Çünkü Pug'da gerçekten child node yaratıyorsun. Ama scope tam anlamıyla bir child node olmuyor. Özellikle lexical scope varsa, dışarıdaki değişkenlere erişebiliyorsan tam olarak child olmuyor. Ama H T M L'de bir parent child yapısı var. Pug'ın çözdüğü problemde indentation problem değil. Ama Python'ın çözdüğü problemde indentation problem. Curly bracket vesaire olmaması, sadece indentation'a dayanması problem. Çok büyük bir problem değil bu arada. Yani o sadece benim takıldığım şeylerden biri. Yoksa hani Python'ı kötü yapan şeylerden biri değil. O yüzden sevmiyorum. Ben o indentation olayını sevmiyorum hocam. Gerek yok. Gereksiz artistlik gibi geliyor bana. Çünkü semantik bir karşılığı yok ya. O yüzden gereksiz artistlik gibi geliyor bana. Root cause nasıl daha iyi tespit edilir? Kaç projede kaç yıl tecrübe? Projelerde root cause bulmak zor mudur? Değil. Ama çok soru sormak lazım. Yetinmemek lazım. Aldığınız cevaplarla yetinmezseniz ve sürekli neden, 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 peki bu neden böyle diye insanları yargılamadan, kendinizi ya da başkasını yargılamadan sadece bir merakla sorarsanız ve öğrenme aşkıyla sorarsanız root cause'u bulursunuz. Hiç problem değil. Buradan gittik. Bu yani nedenleri sormaya başladık. Böyle bir yola girdik. Burayı sorduk. Burada güzel bir şey bulamadık. Birkaç tane neden geri çıkalım. Bir daha bir soralım. Belki başka bir yola daha gidebiliriz. Bunu da düşünmeniz lazım. Birden fazla cevabı olabilir. İyi bir neden sorusunun birden fazla cevabı olabilir. İyi demeyeyim de yani derin bir neden sorusunun. Araştırılması gereken farklı yollar çizebilir size. Neden diye sormaktan kaçınmayın. Alan seçerken size uygunluğunu deneyerek mi test ettiniz yoksa bu alanda ilerlemek istiyorum diye mi düşündünüz? Ben alan seçmedim. Alan beni seçti. Ben altı yaşından beri kod yazıyorum. Üniversitede Sabancı'da okurken istediğimiz bölümü seçebiliyorduk. Ben mü- yani mühendislik diye giriyorsun ama tasarım da okuyabilirsin, ekonomi de okuyabilirsin. Hiç önemli değil. İstediğin bölümü seçebiliyorsun yani. Ben mekatronik denedim önce. Hiç beğenmedim. C S okumayacağımı biliyordum çünkü gerek yok. Zaten ben harçlığımı kazanıyordum yani üniversiteye girdiğimde bilgisayar programcılığından. Sonra dedim okulun en zor bölümünü getirin bari, ne yapayım onu okuyayım, bir işe yarasın. Yani böyle bir çok da para da vermiyordum okula ama bir faydalanayım yani bu özel üniversitenin imkanlarından en çok nerede faydalanabiliriz? Baktım elektronik mühendisliğinin imkanları çok iyi. Çok laboratuvarı falan var. Milyonlarca dolarlık laboratuvarları var. O zaman dedim elektronik mühendisi olayım. Öyle mikroelektronik okudum. Üzerine elektronik master yaptım. Sonra <laughs> ama hiç elektronik mühendisi olarak çalışmadım. Sonra yazılıma geri döndüm yani. Yabancı kaynaklarda insanların sıfırdan yazılıma girişip dokuz on on bir ay gibi süre developer olarak işe başladığını görüyorum. Bu mümkün mü kendi imkanlarıyla? Kendi imkanlarıyla mümkün olabilir. Yapan biliyorum ama kendi imkanlarıyla olmuyor ya. Bir, bir yerden bir ders alıyorsun işte. Ne bileyim benim bu Berlin'de Women Techmakers Berlin'le ortak yaptığım JavaScript dersleri vardı mesela. Oradan yüzlerce kadını mezun ettik bugüne kadar. Oluyor yani, olmuyor değil. Mezun olduktan hemen sonra iş bulan, mezun olmadan önce iş bulan insanlar var. Ve hep söylüyorum yani o dersler benim kanalımda açık. İsterseniz siz de kendi imkanlarınızla faydalanabilirsiniz ondan. Blue Card başvurusunda ekonomi mezunu birinin Junior Developer olarak diploma çalışma alanı arasında problem çıkması muhtemel midir? Evet. Tabii ki çıkıyor. Mavi kart vermiyorlar. Tanım gereği alamıyorsun. Mühendisler alabiliyor sadece. Onun bir eşleniği olarak, diploma eşleniği olarak iş tecrübesi göstermeniz lazım. Her yıl için bir buçuk ya da iki yıl kadar, yani dört sene üniversite ise sekiz yıl ya da altı yıl sekiz yıl arası deneyim göstermeniz lazım. O zaman alabiliyorsunuz. Ulusal vize alıyorsunuz. Normal çalışma vizesi. Hiç freelance çalıştınız mı? Freelance hakkındaki düşünceleriniz neler? Çalıştım. Epey çalıştım. Hiç bırakmadım aslında freelance çalışmayı. Belki bir altı yedi sene bıraktım ama çokça çalıştım yani. Severim. Çok zor tabii. Üniversitede farklı bölüm okurken şartlar gereği terk etmek zorunda kaldım. Tekrar hazırlanıp I T okusam dört beş sene vakit kaybı mı yoksa alaylı olmak yeterli mi? Bu çok kişisel bir soru, bilmiyorum. İkisi de olabilir. Ama dediğim gibi en iyi, gördüğüm en iyi yazılımcılardan biri lise mezunuydu. Üniversiteye gitmemiş bile çocuk. Hiç gitmemişti yani. Ve çocuktu yani bize geldiğinde. Bayağı bildiğiniz çocuktu. on sekizinde yeni mi girmişti? Girmemiş miydi? Öyle bir şeydi yani. Ya, ya, galiba yeni girmişti. Ön yargıları yıkmak lazım ama tabii ki eğitim şart. Bunu sadece okulla sağlamak zorunda değilsin belki de. Uzaktan Silikon Vadisi'nde çalışarak Türkiye'de dolar kazanmak mı? Oralara gidip minimal hayat yaşamak mı? Valla bence ikincisi. Parayı ne yapacaksınız? Para öyle bir şey değil. Hayatını devam ettirecek kadar para olsun yetiyor yani. Alaylı yazılımcı mülakat aşamasında okul yazılımcıları nasıl aşabilir? Bence okullarda zaten iyi bir eğitim veremiyorlar, yazılım eğitimi. Dolayısıyla yazılımcı olan herkes zaten alaylı. Kendi kendine öğrenirsen oluyorsun. Okulda çünkü doğru düzgün bir şey öğretmiyorlar. Okulda öğrettiklerinle işe gidebildiğin yerlerde çalışmamalısınız. Onlar ne sorduklarını bilmiyorlar, ne yaptıklarını bilmiyorlar. Google bunlardan biri. Gerçekten iğrenç mülakat yöntemleri. Ama okuyabilirsiniz arkadaşlar. Nihayetinde okulda öğrettikleri de sekiz on tane kitap var yani. Alın onları okuyun. Ya bu böyle büyük bir şey değil. Üniversitede böyle hayatın sırrını falan vermiyorlar. Ben C S asistanlığı da yaptım. Bir sürü C S dersinde asistanlık yaptım. Bir sürü ders verdim. Gittim üniversitede hocalık da yaptım. Bayağı lecturer olarak hocalık da yaptım. Frontend dersi de verdim master programında. Bütün bir dönem. Öyle üniversitede hayal ettiğiniz gibi bir fantastik bir şey yok. Bir insan bir şey öğreniyorsa kendi kendine öğreniyor. Üniversite bunun için kaynak verebilir ama o kaynakları siz de alabiliyorsunuz zaten. Hocaların lecture notlarında falan bir şey yok. Varsa yoksa kitaplarda üç beş bir şey var o yani. Çalışın, bol proje yapın, bol öğrenin. Öğrenin, sorun bu nasıl çalışıyor? Hep böyle soralım yani. Bu nasıl çalışıyor? Mesela bu iPad elimde nasıl çalışıyor? Bunu sorun. Öğrenin, araştırın. Neresinden başlarsanız başlayın. Öne geçeceksiniz. For loop nasıl çalışıyor? While loop nasıl çalışıyor? Event loop nasıl çalışıyor? <laughs> Bilişim sektöründe hiç iş deneyimi yok. Firmalar bize fırsat tanır mı? Tanıtırsınız. Şöyle düşün. Bu ticari bir alışveriş. Siz emeğinizi satıyorsunuz, zamanınızı satıyorsunuz. Firmalar zamanınızı alıyor, karşılığında kar etmeye bakıyor. Şimdi sizin emeğiniz, sizin zamanınız rakibinizden daha kıymetliyse fiyatta da eğer kompetitif olabiliyorsanız tabii ki sizi tercih ederler. Bu kesinlikle şey değil. Çok geç ben yapamam, başlayamam, fırsat tanımazlar falan. Hayır. Bunlar ticari işletme. Siz eğer iyiyseniz Tabii ki size fırsat tanırlar. Sadece sizin iyi olmanız lazım. Çok çalışmanız lazım ve iyi olduğunuzu gösterebiliyor olmanız lazım. O zaman havada kaparlar. Hiç kimse hayır demez. Bilemediğimiz ya da içselleştiremediğimiz noktalardan biri bu oluyor genellikle. Siz iyi olduktan sonra açıkta kalmanız, iş bulamamanız mümkün değil. yirmi dokuz yaşında da, otuz yaşında da, kırk yaşında da bu işe başlayıp iyi olmanız mümkün. İş bulmanız mümkün yani. Mülakatı yapan kişilerden daha fazla iş deneyimi tecrübesi olan adaylara nasıl davranıyorsunuz? Çok güzel soru ya. Çok zor yani. Özellikle benim için düşünün, benim bir mülakata girmem çok zor. Hem iyi bir mühendis hem iyi bir mülakatçı olarak çok zorlanıyorum. Ve kafam sürekli şeyde dönüyor yani. Bu insanın deneyim seviyesi ne olabilir? Benden nasıl bir cevap bekliyor olabilir? Onun anlayabileceği bir şekilde ve onu tatmin edecek ve aa okey Armağan benim mülakatımdan geçti dedirtecek ne söyleyebilirim? Kafam hep buna gidiyor. Ben ama Wayfair'de özellikle senior adayların mülakatlarına juniorları da sokuyordum. Junior'lara da yaptırıyordum senior'ların mülakatlarını ve onlara bir sürü taktik veriyordum tabii ki. Yani bir açıdan da şöyle bir test oluyor. Senior biri de junior biri tarafından interview edilmeyi <laughs> içselleştirebilmeli ve bununla oynayabilmeli. Buna play along edebilmeli, paslaşabilmeli, destek olabilmeli junior'a. Junior'a aşağılamadan, ben tabii ki çok iyi eğitiyorum junior'ları. Çok iyi bir mülakatçı yapıyorum aslında. Ama belli yani hani deneyimi o kadar yok aday kadar. O aday orada biraz öğretmen moduna dönüşebilmesi gerekiyor. Mülakatçıya da, interviewer'a da bir destek olması gerekiyor adayın. Olmayanları eliyoruz. Olabilenleri, juniorlarla iletişim kurabilenleri ve bir iş mülakatında juniorlarla konuşabilenleri tercih ediyoruz tabii ki. Junior birisinin senior'ı interview etmesi neden gerekli olsun? Sağlıklı da değil ayrıca. Interview etmesi bence kötü değil. Bayağı da sağlıklı. Bu gerçeklerden kopuyorum anlamına geldiğini düşünmüyorum. Çok sağlıklı hatta yani. Çünkü senior biri bir ağırlık merkezi gibi bir şey. Çok büyük bir kütle olarak geliyor. Junior'lar gezegenlerse senior biri bir yıldız gibi. Gravitational pull'u çok yüksek. Yer çekimi var. Böyle bir gravitational pull. Dolayısıyla siz bir junior'ı bir senior'la pairlayacaksanız o junior o senior'dan çok şey öğrenmeli, öğrenebilmeli ve ona benziyor giderek. Ona doğru kayıyor yavaş yavaş. O yüzden o senior'ı çok iyi seçmeniz lazım. Ve o senior'ın o junior'ı yörüngede tutabilecek bir senior olacak şekilde seçebiliyor olmanız lazım. Eğer o senior o junior'ı çok fazla içine çekerse ne oluyor? Gezegenler yıldızlara yapışıp yok oluyorlar. Collapse oluyor. Sağlıklı olanı ne? Gezegenin yörüngede sonsuza kadar dönebilmesi. Senior'ın enerjisi ne olacak o junior'la? Nasıl anlaşacaklar? Anlaşabilecekler mi takıma girdiği zaman? Çok önemli. Junior'larla nasıl anlaşılıyor bir senior? Bunu görmenin en iyi yollarından biri junior'a interview ettirmek. Ama tekrar söylüyorum, ben interviewer'larımı çok iyi eğitiyorum. Çok çok iyi eğitiyorum. Çok fazla eğitim veriyorum onlara. Senior'larla nasıl konuşacakları ve soruları nasıl soracakları, senior'ların ne gibi cevaplar verebileceği konusunda saatlerce workshop yapıyorum. Ondan sonra o mülakata sokuyorum. Böyle aa hadi sen git bu bu soruları soracaksın işte falan. Öyle bir şey değil tabii ki. Saatlerce beraber workshop yaptıktan sonra junior'ları senior'ları mülakatına sokuyorum. Ve çok sağlıklı yürüyor. Çok çok sağlıklı yürüyor.
Proje geliştirirken videolardan izleyip durdurup yapmak proje geliştirmek sayılır mı? Tabii ki. Eğer anlıyorsanız, yapılan her adımı nedenini açıklayabiliyorsanız, arka planını biliyorsanız tabii ki. Kesinlikle yani. Başka nasıl olacak? Yazılımla uğraşıp ekonomik olarak zorlandığınız dönemler oldu mu? Olmadı. Hiç olmadı. Hep iyi bir para kazandım yazılımdan. Çocukkenden itibaren yani hani ortaokuldan itibaren hep iyi bir para kazandım yazılımdan. Almanya'ya ilk geldiğim dönemde ekonomik olarak biraz zorlandım. Çünkü borcum vardı, bir sürü borç ödüyordum. Ve çok iyi bir maaşa gelmedim. Birazcık dandik bir maaşa geldim hatta. Seviyeme göre tabii yani. O yüzden biraz zorlandım yani. Hem buraya alışmak hem borç ödemek kolay bir iş değildi. Ama onun dışında onu hemen toparladım yani. Matematik ağırlıklı olan iş bölümlerinde veri bilimi gibi kendimi yetiştirdiğimi nasıl kanıtlayabilirim? Mülakat veya C V tarafında M I S öğrencisiyim. Bol bol proje yaparak kanıtlayabilirsiniz. Buna dikkat etmek lazım. Bol proje yapmak lazım. Bunu daha önce yayınlarda dile getirmiştim. Çok kolay. Veri bilimiyle alakalı proje yapmak çok kolay. Airbnb fiyatlarıyla hava durumunu karşılaştıran, Airbnb fiyatlarıyla borsayı karşılaştıran çok fazla binlerce proje yapabilirsiniz ve bir fayda ortaya koyabilirsiniz. Bunlardan bahsetmek hem mülakatta hem C V'de önünüzü açar. Yaptığımız şeyler hep veri oluştur, veri çek, veri göster, şu koşulda bu olsun falan. Bazen yetmediği, mühendisliğin bu olmadığını yetinememek hissi saçma mı? Doğru, mühendislik bu değil. Yetmemesi de mantıklı, yetinememek de mantıklı. Ama yazılım alanında mühendislik zaten yok. Ne yazık ki yok. Mühendislik dediğin şey temel bilimlere dayanır. Bir denklemi olur, bir kanunu olur. Onları uygularsın ve her uygulamanda aynı sonucu elde edersin. Mühendisliğin yaklaşımları bellidir, best practice'leri vardır falan. Matematiksel, formal kanıtlarla best practice'leri vardır. E yazılımda böyle bir şey çok yok yani. Ne yazık ki. O yüzden mühendislik alanı olarak görmüyorum ben yazılımı. Daha çok bir zanaat alanı yazılım. E tabii ki yani machine learning başka, graphics başka, game design başka, scientific computation, simulation, bir sürü başka alan var tabii ki. Daha bilimsel olan. Ama yazılımcıların çoğu yüzde doksanı senin dediğin gibi C R U D işlemi yapıyor. Create, read, update, delete. Veri tabanından bir şey okuyalım, veri tabanına bir şey yazalım. Bu kadar. E iyi mi? Değil. Çok çok kötü, çok korkunç. Ne yazık ki yaptığımız işin yüzde doksanı bu. O yüzden bir mühendislik değil. Benim ona yaklaşımım önemli. Nasıl yaklaştığım önemli ve ben her probleme gerçek bir bilgisayar, bilgisayar demeyeyim de bir elektronik mühendisi gibi yaklaşıyorum. Çünkü ben elektronik mühendisiyim. Çok ciddi yaklaşıyorum yani. Elimdeki her problem. Bir web sitesi bile yapacak olsam iyi bir mimariyle iyi bir şekilde çıkartmaya çalışıyorum. Dolayısıyla böyle hissetmek normal. Sektörün olayı bu. Ama bu kötü bir şey değil. Yanlış da değil yani. Aslında yazılım mühendisliği gibi meslekler yazılımcılık internetten eğitime çok yatkın. Neden hala günümüz dünyasında uzaktan eğitimle mühendislik modelleri var olamadılar? Çünkü kafalar eski. Alan yatkın ama hocaların kafaları eski. Ben o yüzden yapmaya çalışıyorum ama bootcamp'e neden başlattık işte? Neden online yapıyoruz? Amacımız bunun internet üzerinden transfer edilebilen, aktarılabilen bir bilgi birikimi olduğunu kanıtlamak aslında bir yandan da. Hocalar da bunun farkına vardıkça belki yani bir on sene, bir yirmi sene sonra bunlar da değişecek. Yavaş yavaş ufak kıvılcımlanmalar olmuş, onu gördüm. Biz de iki tane stajyer aldık şirkete. Onlarda gördüm onu yani.
Onların işte C V'lerinde falan. Çok garip bu arada. Gerçekten çok acayipti. Sabancı Üniversitesi'nden mail geldi. Yaz stajı, remote yaz stajı için böyle bir imkan sunmayı düşünür müsünüz falan diye. Hemen atladım tabii dedim yani. İki kişi alayım. C V'lere bakıyorum. yirmi iki tane başvuru gelmiş. Çok garip bir nostalji oldu yani. Benim on beş sene önceki sınıf arkadaşlarım lisanstan, master'dan şimdi hocalar Sabancı'da. Öğrencilerinin böyle tez hocası, profesörü falan diye geçiyor. C V'lerde gördüm yani danışmanımız buydu falan diye arkadaşlarımın isimlerini. Aşırı gurur duydum. Çok büyük nostalji oldu benim için. Çok güzeldi yani. Çok çok güzeldi. Böyle hikayeler yaratın. Hayata dair pozitif hikayeler yaratın. Öyle çok güzel oluyor hayat yani. Kadın yazılımcıları kadınlardan daha fazla savunuyorsunuz. Sizce kadınların bu savunmaya ihtiyacı var mı? Kadınların savunmaya ihtiyacı yok. Siz yamyamsınız. O yüzden yani. <laughs> Yoksa kadınlar kendilerini zaten savunabiliyorlar ama bu sizin yamyamlığınız. Her şeyi yiyip bitirdiğiniz için, hiç bir şey bırakmadığınız için insanlara. Sırf kadınlara değil yani. Engellilere, yaşlılara, gençlere, renkli, derisi renkli insanlara, sizin gibi olmayan insanlara bir gram alan bırakmadığınız için, böyle yamyamca davrandığınız için tabii ki karşınızda duracağım. Ne yapacaktım yani? Yine beni böyle trigger ediyorlar ya.